Buraya kadar normal bildiğiniz makine kimyada satılan Monza. Buradan gerisine el attık. Henüz bu %50'de bitmiş bir çalışma değil. Daha kanallarda çok işimiz var. 61'den 52'ye yaklaşık 650-700 gramlık bir hafifleme. Çok daha geç ısınma. Çok daha düşük vibrasyon. Ucuna uygun ölçüde diş fren takılabilmesi için. İnşallah bitirmekte nasip olur bana.